Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Korkmaz Ailesi kanalına, mutfağına, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yine burada mutfakta eğer Ekbank'a oturduysak alışveriş videomuzda karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün biraz alçak çekiyoruz. Hanım dedi hep yukarı dikeldiği için boynum ağrıyor dedi.
Evet.
Onun için ben de oturdum. Yani yeni bir bakış açısı oldu bu konuda.
Aynen öyle. Hemen alışverişe gittik geldik. Sizlere şöyle bir video çekeyim dedim. Biliyorsunuz bizlerin alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Normal bir yemek videosu paylaştığımda bile biz alışveriş bekliyorduk, bugün alışveriş yok mu diye yazıyorsunuz. Hemen geldik alışverişle.
Yani.
Evet, başlayalım mı?
Evet.
Hazır mısın kameraman?
Hazırım ben, hazırım.
Evet, bereketli olsun. Niyetim de şöyle.
Kameraman bu arada biraz yorgun, onun için.
Evet. Şöyle ekmekle başlayalım ki bereketli olsun.
Yavrum sen çevir de göster, yukarı kaldırıyorsun, görünmüyor.
Hemen e, ha, tamam tamam göstereyim.
Onun için bak.
Bugün biz Netto'ya, Aldi'ye bir de Kaufland'a uğradık.
Bir de Pen'e gittik.
Evet, Penny'e doğru. Ayak üzerimize gelirken Penny'e beş yere uğradık.
Bir de su yerine gittik.
Hemen şöyle e, cumartesi pazar kahvaltıda kullanmak için broşinleri aldım. Ondan sonra bu da aynı böyle iki paket broşin aldım. Bu arada videoda şimdiden söyleyeyim, hapşırım hapşırırsam benim biliyorsunuz bahar alerjim var. Artık alerjim normalde böyle dördüncü aylarda falan başlardı. Zaman zaman artık sene sene hep böyle öne doğru geldi. Şu anda başladı. O yüzden belki bir şey olursa durdururum. Bilin ki alerjiden.
Evet. Geçen bir bacımızın kocası da aynı dertten muzdaripmiş. Onun şeysini yollamış ismini. İnşallah şifasını bulur.
Aynen.
Arkadaşlar biz aldığımız gibi tanıtır size. Çok etkili, güzel bir şey.
Evet.
altı yedi oraya ama bomba.
Aynen. Onu aldığımda gösteririm. Şu an yok evde. Bahçelere indiğimde zaten başlıyor benim hapşurum. Hemen şöyle Funda kendisine sütlü ekmek almış. Bunu seviyorlar böyle yumuşak diye.
Evet.
Çocuklar olunca kim ne canı çekerse ne isterse öyle onu alıp arabaya koydular. Ondan sonra şöyle bir tane yumurta aldım. Çünkü yumurtamız evde vardı. Olur da hafta sonu dedim bir şey yaparsam kektir, poğaçadır. Bu da böyle fazlalık bulunsun. Bunu da aldım hemen. Ee, şöyle Fulya bir tane kendisine kuru ekmek aldı. Aslında bunları biliyorsunuz şey yapanlar, diyet yapanlar da kullanıyor. Çok güzel oluyor.
Ben sevmiyorum.
Sen sevmeyebilirsin, sen diyet yapmıyorsun.
Ben sevmiyorum, ben sevmiyorum.
<laughs> Hayır ben, hayır değil mi?
Ben sevmiyorum, hakikaten sevmiyorum.
Ben sevmiyorum diyor.
Yoruyor insan yemek yerken.
Olabilir. Ben seviyorum gerçekten. O yüzden şöyle aldık. Anam anam anam. Altta benim mayalar ne hale gelmiş. Şöyle iki tane maya aldım. Çok fazla almadım. Çünkü geçen iki tane daha varmış evde. Bozulmuşlar daha kullanmadan.
Maya da pahalaştı. Maya da kendi bir şey sandı.
<laughs> Evet.
O da havalara girdi.
Mayalar normalde Almanya'da hep yedi kuruş olurdu değil mi? yedi yedi.
Evet.
Şu an on beş mi oldu? yirmi beş mi? on beş galiba.
on beş yirmi yirmi yanaşılmıyor yine.
Öyle.
Valla korkuyoruz, korkuyoruz gün geçerken.
Ay vallahi şu güldürme beni ya.
Paylaşık diye.
Aynen. Ay bazıları da böyle şaka yapınca gerçek zannediyor. Sonra diyor ki sen beş kuruş on kuruş bir şey mi yapıyor?
Şimdi arkadaşlar benim şakam biraz tuhaftır. Yani hakikaten bilen bilir, bilmeyen de bilmez. Benim babam bir lafı vardır, sözü vardır babam.
Aynen öyle.
Konuşur insanlar, size bir laf sokar, biraz sonra anlarsın ne demek istediğini. Yani ben de öyle, öyle konuşuyorum.
Evet, hemen şöyle eşim ekmeği sevmiyormuş, bari bunu seviyor.
Kral tabii o olacak o.
<laughs> Aynen. Ben de bunu sevmiyorum. Bu genelde böyle çok şişkinlik yapıyor. O yüzden ben bunu hiç şey yapmam.
Semih çakıştırıyor.
Ama güzel oluyor. Özellikle yaz aylarında mangalın yanında falan çok güzel gidiyor.
Evet.
Şöyle bir tane de bundan aldık. Ondan sonra şöyle avokado aldım. Avokado da Allah gösterme. Yanlışlıkla kafanıza düşse kafanızı yaracak. Öyle sert ki bilmiyorum, herhalde bir haftaya anca olgunlaşır.
Evet. Bilen bilir, avokadonun kıyına biraz şey olması, ermesini istiyorsanız kıyına muz koyun. İki gün sonra muz onu eritir. Yumuşatır.
Bakalım öyle deneyeyim. Şöyle avokado aldım. beş yüz gramlık dört tane zaten.
Evet.
O bize bayağı bir yeterli. Ondan sonra şöyle hemen iki tane eşim enerji almış.
Evet. Kötü huyumuz enerji.
Böyle farklı farklı şeyleri deniyor, renkleri, e, renkleri diyorum, lezzetleri.
Ben onu biliyorum ya.
Yok hayır, hep alıyorsun ya farklı farklı gittiğimizde.
Evet, evet, evet. Yani herkes bir şey olması lazım.
Bu da dökülmüş, kızlar kendine sakız almışlar şöyle şeye, ekşi sakız.
Ekşi.
Şunu hemen kameraya görünmeden hop aşağı.
Gitti o. Vay babasının oğlu.
<laughs> Haydi sen git bakalım. Ondan sonra arkadaşlar muhtemelen çocuklarınız da seviyordur. Yani böyle sevmiyorum diyen yok bunları. Kaufland'da bunlar bu hafta bir euro otuz dokuz kuruşaydı.
Evet.
Eğer siz de seviyorsanız bunlar böyle Kaufland'da. Depomuzda iki tane kalmış bizim. Bugün bayağı bir aldık. Şöyle farklı farklı yerlerden çıkabilir.
Klasik bozma bizim hep.
Aynen şöyle.
Yeşil, soğanlı, paprikalı, bir de sadesi.
Evet. Öyle var.
Mavisi vardı. Allah'a düşman başına yemiyor ya.
Daha bilmiyorum, bir yerlerde belki olabilir.
Ke- ketçaplı vardı ya mavi. O nedir ya? O insana bak ağzını uyuşturuyor yerken ya.
Onu se-, aynen onu da sevenler var ama ben şöyle bunun ikisini seviyorum. Soğanlı benim hoşuma gitmiyor. Tabii ki renkler, zevkler tartışılmaz. Kim neyi seviyorsa onu yesin.
Evet.
Şöyle daha belki çıkabilir. Bunları aldık. Dediğim gibi Kaufland'daydı indirimde. Ondan sonra şöyle hanuta aldık. Hanutalar da aynı şekilde bu hafta Kaufland'da bir euro kırk dokuz aydı değil mi?
Evet.
Aynen öyle, bir euro kırk dokuza. Şöyle dört tane de bunlardan aldık. Önceden hanuta olduğunda yanında duplo da olurdu ama artık onlar olmuyor.
Dut böyle hanuta kusmuş onun için yani koymuyorlarmış.
<laughs> Herhalde olabilir de. Şöyle bir tane sushi'miz var. Sushi'yi de Fulya istedi.
Tut da kaldı da herkes görsün ya.
Ee, şöyle göstereyim.
Ha, ha, ha.
Sushi. Bakmayın böyle küçük olduğuna. E, zaten Semih ağzına sürmez. Funda yemez. Ben yemem. Yani çoğu kişi bizim evde yemiyor.
O yüzden ona böyle yetecek kadar kendine aldı biz suşisini.
Fulya yarın bir gün baksın da demesin babam bana sushi yedirmedi diye.
Aynen Fulya'm ileride büyüdüğünde bak bunlar sana böyle karşına çıkacak.
Sushi'yle büyüttüm seni.
Sonra demeyin annem babam bize alışverişte onu almadı bunu almadı. Yani bak kameralar yalan söylemiyor.
Evet.
İnşallah herkes şey e, büyüttüğü yetiştirdiği çocuktan emindir. Benim çocuklarım da öyle bir şey demezler.
Ben razıyım şutlardan ya.
Aynen. Bizim zaten tüm yatırımımız gördüğünüz gibi çocuklarımın üzerine.
Evet. El alem altına yatırıp bir şutla yatırıyoruz.
Aynen. Yesinler, içsinler. Anasının babasının evinde yesin isten, içsinler ki sonra ileride bulamazlarsa o kendi şeyleri. Şöyle hemen folyo aldım. İyi oluyor bu. Çocuklara falan okula bir şey koyarken ağzına sarı veriyorum.
Biz alu folyo kullanmıyoruz arkadaşlar. Alu, alüminyum kağıdı kullanmıyoruz. Çok oldu değil mi hanım onu?
Evet. Türkçe şeyde jelatin kağıdı oluyor. Biliyorsunuz parlak olan.
Jelatin kartı mı? Evet. Evet.
Onu kullanmıyorum. Eskiden ben onu çok alırdım arkadaşlar. Bir aldığımda dört beş tane alırdım. Ne zaman böyle o sağlık şeyi çıktı. E, zaten de eşim derdi. Mesela sıcak yaptığım bir yemeğin ağzına sardığımda e, parlak olan şey kahverengi olurdu.
Misalen tost. Tost, sıcak tost sardım mı hem tostun rengi değiştirdi hem de o alüm folyo değiştirdi.
Evet.
Onun için bıraktık onu.
Evet. O yüzden ona çok zararlı diyorlar. Ben onu almıyorum. Bunu alıyorum artık böyle.
Evet. Biliyorsunuz biz sağlıklı yaşıyoruz.
Şimdi diyeceksiniz ki ne sağlığa şey faydalı ama gerçekten de göz göre göre onu gördükten sonra böyle kahverengi almayı bıraktım.
Ona göre. Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey belirtseniz biz hiç böyle light might bir şeyler almıyoruz. Yani Colon Light'ırmış, Zero'su niye?
Evet.
İçinde aspartam var. Ben bunu bir uzun süre içtim. Aylar boyu içmiştim onu zamanında. Yani benim midemle bağırsağımı çok değiştirdi. Hakikaten aspartam hani kanserolojik madde diye geçiyor. Onun için çoktan beri onu almıyoruz.
Evet. Aynen almıyoruz.
on sene geçmiştir almayalı.
Hep dikkat ederiz. Öyle bir şey asla almayız.
Evet hanım saat sekiz dakika oldu. Çok uzun gidiyoruz.
Tamam. Daha yapacak bir şey yok. Bugün alışveriş gibi değil de sohbetli oldu.
Evet.
Şöyle hemen çocuklar kendilerine yoğurtlar aldılar. Şunu artık anlata anlata iyice ezberlediniz. Meleğimin ayvarı olmazsa olmaz. Ayvar da biliyorsunuz zaten Bosnalıların şeyi.
Evet.
Evet, özel ana şeyi yani olmazsa olmaz bir lezzeti.
<clears throat>
Ondan sonra şöyle domates şeyi aldım. Vallahi yazın arkadaşlar. Fırsat buldukça, zamanınız oldukça bence bol bol domates sosu, melemen yapın. Niye derseniz şu görmüş olduğunuz küçücük şeyin tanesi bir euroya çıktı. Ee, sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum ama otuz dokuz mu kırk dokuz kuruşa mı neydi? Yani bunlar yüzde yüzün üzerinde zam oldu.
Yüzü, yüzüne bakan yoktu.
E, aynen öyle. Şöyle hemen göstereyim. İndirimlerden bir şey yapalım da bizim takipçilerimiz indirimli ürünleri daha çok seviyorlar.
Evet.
Şöyle hemen yine bu hafta Kaufland'da gördüğünüz gibi tüm indirimler Kaufland'daydı.
Evet.
Onları söyleyeyim. Bu makarnaya alıştık biz. Gerçekten çok fark ediyor. Makarnası olsun, spagettisi olsun. Pişirin. Aradan saatler sonra geçmesine rağmen bile hiç birbirine yapışmıyor.
Evet.
Diğerleri gibi değil. Bu aynen öyle.
Boşu boşuna kalite zaten kalite.
Bunların da fiyatları seksen beş miydi yalan söylemeyeyim. seksen sekiz mi?
Ya sen de tam tam Alman oldun ha.
seksen'de bir fiyat.
Kuruşuna söyle.
Aynen öyle ben.
doksan kuruşta geç şuna ya.
Yok, takipçilerime doğru fiyatı söylüyorum.
Allah.
<laughs> seksenli bir şey arkadaşlar. seksen beş olabilir.
seksen dokuzdu galiba. Ben yalan söylemem de.
Bilmiyorum. Öyle bir şeydi. Bakın şöyle spagettisini de aldım. Gerçekten bunu yedikten sonra diğer böyle şeyleri, markaları hiç şey yapmıyorsunuz. Şöyle bunları aldım.
Kartonu da hediye paketi gibi.
Hediye paketi gibi olmuş. Gerçekten öyle şöyle.
Evet.
Ondan sonra hemen geçeyim. Şöyle biz bunu çok seviyoruz. Akşama çayın kahvenin yanında vallahi hep ağzım çaya alışmış ama genelde biz kahve falan içeriz. Çocuklar kakao içerler. Böyle bunu aldık kendimize.
Gülüm kaldırman lazım.
Kaldıralım hemen.
Bak onun için diyorum bak yatağa yattın mı kaldırman lazım. Yoksa görünmüyor.
Emredersin kameraman, hemen buradayım. <laughs>
Emir değil lütfen aman ne emir yani rica ediyor yoksa görünmüyor.
Tamam, hemen yapıyoruz.
Onun için yukarıdan baktığında görünüyor da şimdi görünmüyor.
Tamam, hemendir böyle.
Evet.
Bunların da fiyatları Kaufland'da yedi euro yetmiş yedi idi.
Evet. Arkadaşlar
Akılda kalsın diye üç tane yediyi yan yana koymuşlar.
Kaufland kart oldu mu altı altı euroya denk geliyor. Bizim Kaufland kartımız yok. Bu arkadaşlar akşam imha edeceğiz.
Evet.
Bozulmadan önce.
Aynen öyle. Akşama hazır şöyle. Hemen böreğimi göstereyim. Biliyorsunuz e, geçenlerde de börek videosu yapmıştım. Yalan olmasın, beş tepsimi altı tepsimi almıştım. Çok çok güzel çıktı börekler. Daha önce deydik zaten. Bugün Aldi'de son bir tane kalmış. Yine aldım.
Evet.
üç elliye hiçbir şey değil arkadaşlar.
Yani arkadaşlar döner altı euro.
Aynen öyle. bir kilo börek üç elliye. Çayımızın yanında pişirin mis gibi. Oh, tane olsun. Ya hemen ben bunu aldım.
Yavrum kalktırıp düşecek bak. Kalktırıp durma. O değil.
<laughs> Tamamdır.
Makarna düşecek makarna. Ben görüyorum buradan da onun için.
Ondan sonra oh şöyle vallahi kaç günden beri kabak aklımdaydı. Gördüğünüz gibi şöyle Kaufland'dan kabağımı da aldım. Ee, Fulya da çok seviyor bunu. Ben de çok seviyorum. Kızartırım. Ondan sonra üzerine yoğurt. Şöyle kabağımı aldım. Hemen bulunsun. Ekmekler aldık. Allah bereket versin. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum uzun olmasın diye videomuz. Şöyle muz aldım. Muzu da dediğim gibi avokadonun yanına koyarız. Yumuşamasını şey sağlar.
Onlar ikisi birbirine anlaşırlar.
Bakın hala böyle çıkıyor. Böyle almıştık. Ondan sonra yine bunlar arkadaşlar böyle bakın.
KitKat.
E, farklı farklı şeyleri vardı. Şöyle biz bunları aldık. Bunlar da aynı. bir kırk dokuz olması lazım.
Evet.
Zaten Kaufland'a gittiğinizde muhtemelen burada aslında Kaufland bize ödül vermesi lazım. O kadar Kaufland'da reklam yaptık ki ama bedavaya <laughs> reklam yaptık. O yüzden aynen öyle.
Kuruş para vermiyorlar.
Bütün indirimlerin hepsi Kaufland'da. Şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle bir tane mini mini parça.
Skittles.
Evet.
Kendim aldım.
Şeker parçaları. Bunu eşim seviyormuş.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Eşim seviyormuş.
Şeker gibi çocuğum ben.
<laughs> Ne hayır, az önce bana dedi ya ekmeği ben kuru ekmeği sevmiyorum diye.
Koyuyorum oraya. Sevmiyorum.
Şöyle.
Heh.
Ondan sonra yine siyah ekmeğimiz olmazsa olmaz. Ekmek aldık. Ondan sonra kornişon turşu aldım.
Evet.
Kahvaltıda vallahi her şeyde böyle illa kısır yapmanıza gerekmiyor.
Evet arkadaşlar, Netto'ya girdik. İki parça açtık. Yani Netto para bu, bu getirdi Netto.
Evet, biz bugün, e, bugün alışverişte Netto'dan iki siyah ekmekle bir tane turşu. Başka hiçbir şey almadık.
Evet.
Ama gördüğünüz gibi paramız diğerlerine nasip oldu. O yüzden şöyle hemen yine yoğurtlarımız. Bunlar da böyle çok güzel oluyor.
Evet.
Çikolata parçalı. Ondan sonra smartisli, karışık karışık böyle. Maşallah çocuklar da şey karışık karışık doldurmuşlar. Ve bal. Ee, bal aldık. Bizim evde uzun süre arkadaşlar böyle her zaman bal alırsak, bu sadece bal için geçerli değil. Reçel olsun, bal olsun, pekmez olsun. Hep aynı şeyi alırsak çocuklar sıkılıyor, sevmiyorlar.
Bıkkınlık geliyor.
Aynen. Şimdi mesela bal bittiğinde biraz bunu almıyorum. Yanına e, reçel değiştiriyorum, pekmez değiştiriyorum.
Evet. Biliyorsunuz bal da e, bu sene şeyden maşallah fa, fa, ne diyor? Zam, zam şampiyonu.
Zam şampiyonu.
Yani
Zaten her şeye zam şampiyonu olmayan kalmadı ki.
evet.
O yüzden her şey zamlandı. Şöyle bir tane bisküvi aldım. Bunlar böyle mini mini şey olduğu için paketli. Çok güzel oluyor okula koymaya.
Biz de yiyoruz. Yani şimdi ben de yiyorum, seviyorum. Ne yapayım?
<laughs> Bugün kameraman kendini ele verdi arkadaşlar.
Y- yedikçe okul, okul zamanı aklıma geliyor.
Aynen. Ben de diyorum ki bu paket niye azaldı?
Doğru.
Meğerse eşim yiyor. <laughs>
Sizi yatırıyorum, gece kalkıyorum onu yiyorum. Başka derdim yok benim.
Hay Allah'ım ya. Allah herkesi güldürsün ya Rabbim.
Başka ne aldık? Başka bir şey aldım mı?
Şöyle. Ondan sonra okul için şöyle su aldık. Çubuklu su.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra son olarak da şöyle havucum var. Ee, ben havucumu evde havuçsuz bırakmıyorum.
Evet.
Kendimiz yemesek de komşumun tavşanları var. Onlara da veriyorum böyle. O yüzden havucum var. Şöyle koyayım.
Evet.
Bir de şöyle Penny'nin, Penny'ye de paramız nasip oldu yani. Penny'den mendil aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle parça parça olduğu için bütün değiller. O yüzden kullanışlı bundan aldım.
Doğru. Ha bir de on, on koli su aldık. Saf su. Değil mi?
Evet, he, su aldık, doğru.
Evet yani.
Doğru doğru. Aynen böyle.
Bu bizim küçük bir alışverişimiz.
Dediğim
Yani şimdi bakma çok olduğuna, yani bize anca bu gideceği iki üç gün sonra nanay bitti.
zaten de e, Alman marketi biliyorsunuz. Türkiye'de yaşayanlar için şey değil de Avrupa'da yaşayanlar için Alman marketi farklı bir alışveriş oluyor. Türk marketi çünkü burada gördüğünüz gibi e, Türk marketinde olması gereken işte bulguruymuş, sucuğuymuş, ne bileyim salamı, eti hiçbir şey yok. Onlar da ayrı bir alışverişti inşallah.
Geçen gün arkadaşlar son zamandır sorular soruyorum. Diyor ki arkadaşlar biz de Almanya'da yaşıyoruz. Siz bu kadar yemeği ne yapıyorsunuz? Ne yapacağız? Duvara asıyoruz. Süs diye. Yiyoruz ya, yiyoruz, yiyoruz. İlk ben kafası kırık değilim ki başucuna alışverişe gideyim. İhtiyacım var ki gidiyorum. Değil mi?
Ben e, zaten onlara yani şey de vermiyorum, cevap da vermiyorum. Bazıları gıcıklık olsun diye ya da böyle evde canları sıkılıyor. Bugün kime bir kötü yorum yazsam da içim rahatlasa diye yazıyorlar ama Gördüğünüz gibi Allah ağzımızın tadını bozmasın. Alıyoruz da yiyoruz da.
Şimdi arkadaşlar ben buraya iki yüz dolar bırakmışım. iki yüz dolar cebimde kuduruyor muydu benim?
İşte.
İhtiyacım vardı bıraktım.
Yok onlar öyle bazen yani kendi huzuru olmayanlar başkalarına sataşmak için yazıyorlar. O yüzden biz hiç cevap vermiyoruz.
Evet.
Bizim videomuzun, bizim sayfamızın şeyi iyi insanlara her zaman açık.
Evet.
Bunu diyerekten videomuzu sonlandırıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bugün biraz uzun oldu, kusura bakmayın.
Evet, hamileler varsa aramızda izlediyse göz hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz.